Hoş bir kimya sorusu bu da. Hemen çözelim çünkü arkadaşım çok beğenmiş bu soruyu ve ben de çözeceğim, yani ben de çözmek kaldı. Bu arada havalar soğudu. Çok <laughs> soğudu. Neyse. Şimdi sorumuzu okuyalım. Bize basit formül soruyor. Organik bir bileşiğin dört nokta altı gramı yeterli miktarda oksijen ile yakıldığında normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre karbondioksit gazı ve beş nokta dört gram H iki O oluşmaktadır. Şimdi ilk önce biz formülümüzü yazacağız. Ee, burada X olsun bu organik bileşiğimiz. Zaten C olacak, O olacak, bir de H olacak, zaten biliyoruz bunu. Oksijenle yaktık biz bunu. Ne oldu? Karbondioksit artı H iki O. beş nokta dört gram. on altı artı iki ne yaptı? on sekiz yaptı. Bunun M A'sı on sekizmiş. O zaman sıfır virgül üç moldür. Buraya sıfır virgül üç mol yazalım. dört nokta kırk sekiz karbondioksit otuz iki artı on iki kaç etti? Ee, kırk sekiz etti. dört nokta kırk sekiz. Ay pardon, litreden bahsediyormuş. Bu ne? yirmi iki virgül dört bir litre, bir mol ise dört nokta kırk sekizde sıfır virgül iki moldür. Buraya da yazdık sıfır virgül iki mol diye. Şimdi biz bunu e, eşitleyeceğiz. Nasıl eşitleriz? E, biri iki katı, biri üç katı diye düşünürsek. Şöyle şunları şöyle alayım. Buraya üç yazalım, buraya da iki yazalım. İşte şurası sıfır bir olsun, burası da sıfır bir olsun. Böyle düşündüm ben yaparken. Ee, ne var o zaman? altı tane H'ımız var. altı tane de O'muz, ay pardon, üç tane O var. iki tane C var. Ee, dört tane O var. Bizim burada kaç O'muz oldu? yedi tane O'muz oldu. O zaman ben buraya üç yazarsam burada ne oldu? altı tane O oldu. Ne var? iki tane C var. H'tan altı tane var. O'dan da bir tane var. Zaten cevabımız da C iki H altı O. Yani böyle basit bir şekilde çözülebiliyor bence. Yani bana basit geldi. <laughs>